Herkese merhabalar arkadaşlar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Minimum Remove to Make Valid Parentheses. Size verilen arkadaşlar bir string veriliyor. İçerisinde parantez açma, parantez kapama ve küçük İngilizce karakterlerden oluşan bir string belirttiği belirtilmiş bize. Buradan arkadaşlar size herhangi bir minimum sayıda karakter silerek, yani minimum sayıda açma parantezi ve kapalı parantez şeklinde karakterlerden silme yaparak aslında geriye valid bir string döndürmeniz isteniyor. Bir valid string'in arkadaşlar burada tanımı yapılmış. Bunlardan herhangi biri olabilir demiş. Örneğin bir boş string olabilir veya içerisinde sadece herhangi bir parantezlerden biri olmaz. Sadece içerisinde bu küçük harflerden barındırılabilir. Veya arkadaşlar sadece birden fazla büyük harf olarak herhangi bir içerisinde parantez olmadan şeklinde bir kısım olabilir. Veya arkadaşlar sadece tek bir karakter olup içerisinde sadece valid olarak parantez açma ve parantez kapama aslında mantığında olabilir. Bu şekilde bir stringlerin bu üç kuraldan herhangi birini sağlayan string bize valid string'tir şeklinde bir bilgi verilmiş. Şimdi örneğe bakarsak arkadaşlar burada birinci örneğe leetcode verilmiş. İçerisinde iki adet önce parantezler açılmış, sonra iki adet parantezleri kapatılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en sondaki parantez bizim için gereksiz. Çünkü bizim stringimizi invalid yapan bir karakter. Bunun için de arkadaşlar burada en sondaki bu kapalı parantez kısmı silinerek aslında output'ta bu geriye döndürülmüş. Ayrıca arkadaşlar burada diğer olası case'lerden de örneğin bunu da silersek aslında buradaki karakteri de silersek bu şekilde bir string oluşturacağı için geriye bunu da aslında string olarak valid döndürülebilmiş. Yani burada birden fazla çözüm string olarak size işinize yarıyor. İkinci örneğe bakarsak arkadaşlar bir kapama paranteziyle başlamış. Bu zaten başlı başına bir yanlış. Gördüğünüz gibi output'ta sadece bu kapama parantezini silerek burada valid bir string elde ediyoruz. Üçüncü örnekte arkadaşlar iki tane kapama parantezi, iki tane açma paranteziyle verilmiş. Bunlardan zaten birbirlerini götüreceği için bunları komple silerek, tamamen silerek ben boş bir stringimin valid bir string olduğunu geriye döndürüyor olacağım.
Dördüncü örnekte de arkadaşlar bizde 2 adet parantez, pardon 3 adet parantez açılmış ve 2 adet parantez kapatılmış. O yüzden en baştaki veya buradaki hiç fark etmez. Her ikisi de valid bir cevap olacaktır. Bu parantezlerden bir tanesini silerek aslında ben burada output'a geriye bu sonucu bu string'i döndürüyor olacağım. Peki şimdi şöyle bir whiteboard'a geçip burada daha bir çözümünü nasıl açıklayabileceğimizi görelim. Şimdi arkadaşlar ben burada aslında bir baktığımda önce bir açık iki tane işlem yapacağım. Birinci işlemim string'in başından sonuna doğru bir iterasyon yaparak içerisindeki valid stringleri sağlamasını neden olan parantez açma ve parantez kapamaların sayısı birbirine eşit mi şeklinde kontrol edeceğim. Eşit olmadığı durumlarda o andaki karakteri benim result string'ime eklemeyeceğim. Daha sonra da arkadaşlar aslında bulduğum string'in sonundan başlayıp başına gelerek ben burada bir kapalı parantezlerin bu string'in değerini bozup bozmadığını kontrol etmiştim. Baştan sona giderek. Aslında sondan başa gelerek de açılan parantezlerin string'in içerisindeki valid olup olmadığını kontrol ediyor olacağım. Bunun için arkadaşlar bir açılan parantezlerin bir sayılarını tutup aslında sayıları içerisinde kontroller yaparak sadece bir if else case'leriyle aslında kontroller yaparak hangi stringimin o andaki karakterimin alınıp alınmayacağını, string'in içerisinde alınıp alınmayacağını kontrol ediyor olacağım. Peki şöyle bir tekrar Google Chrome'a geçip kodlamaya başlayalım bunu. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben genellikle yine bir string builder oluşturacağım. Burada string içerisinde bildiğiniz gibi işlemler yaparken kullanacağımız bir string builder oluşturacağım. Bir de arkadaşlar open count adında ben her açılan parantez gördüğümde bunun sayısını tutacağım bir değişken oluşturacağım. Daha sonra arkadaşlar ben var c in s diyerek bütün karakterleri içerisinde iterasyon yapacağım. If c eşit eşit açılan parantezse ben burada open count değerimi bir arttıracağım. Else if c eşit eşit kapatılan parantezse ben burada open count değerimi bir azaltacağım. Ve daha sonra da arkadaşlar sp.append deyip ben o karakterimi string builder'ımın içerisine ekliyor olacağım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben çıkartma kısmında aslında burada bir sıfır kontrolü yapmam gerekiyor. Çünkü eğer sıfırsa benim open count'um String'in başından o ana kadar gelen aslında parantezler birbirine validtir demek. Yani sayıları birbirine eşittir demek. O yüzden ben arkadaşlar döngüme o andaki karakteri eklemeden devam etmem gerekiyor. O yüzden ben if open count eşittir 0 ise evet, kapatılan paranteze geldim. Open count eşittir 0 ise diyorum, burada continue deyip aslında döngüme devam et. O karakteri, yani kapatılan parantezi stringimin içerisine, bu string builder'ım içerisine ekleme diyorum. İlk kısmımız okey arkadaşlar. İlk kısmımızı başından itibaren başlayıp stringin sonuna kadar aslında bütün karakterlerde iterasyon yapıp burada açılan parantezleri kontrol bazında kontrol yaptık. Şimdi arkadaşlar, bir de burada az önce bahsettiğim gibi stringin sonundan itibaren başına gelerek de başlamamız lazım. Çünkü bu sefer open count'umuz bizim bu döngü sonunda sıfırdan büyük olabilir. Yani açılan parantezlerin sayısı sıfırdan büyük olabilir. Bu sıfırdan büyük olması invalid bir string olduğunu anlamına gelir. Sondan başa da giderek de aslında bu karakterlerin, bu açılan karakterlerin fazla olan açılan parantezlerin silinmesini sağlayacağım. For var i eşittir sp length eksi 1'den başlayıp, çünkü string builder'ımın sonundan başlıyorum arkadaşlar. I büyük eşittir 0 olduğu sürece ve open count'um sıfırdan büyük olduğu sürece arkadaşlar bu iterasyona devam edeceğim. Daha sonra da i eksi eksi deyip burada her bir karakteri kontrol ediyor olacağım. Şöyle bir kamerayı biraz da yukarı alayım. Burada daha iyi görmeniz için. Evet, şimdi daha iyi oldu. Daha sonra arkadaşlar ben bir açılan paranteze denk geldiysem spi eşit eşit şöyle bir açılan paranteze denk geldiysem ve hala open count'um sıfırdan büyükse, bu iterasyonu gördüğünüz gibi devam ediyorum. Ben arkadaşlar bu sp'nin içerisinden o indeksteki bir karakteri siliyor olacağım. Yani benim sondan başa doğru giderken hala open count'um sıfırdan büyükse benim stringimin validliğini bozan açılmış parantezler fazlalığı var demektir. Buradaki bu silme işlemini yapacağım. Daha sonra da arkadaşlar burada open count'u aslında sildiğim için bunun değerinden bir azaltacağım.
Bu şekilde arkadaşlar bütün aslında sondan başa doğru giderek fazla açılmış parantez olduğu sürece bunları temizledikten sonra da aslında ben burada return deyip sp to string diyerek aslında bu string builder'ımın string halini burada geri döndürüyor olacağım. Peki bir run edelim kodumuzu. Hop, bir yerde yanlış yazmışım. Pardon, şurada otomatik tamamlama nedeniyle yanlış yazmışım. Tekrar bir run edelim. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de. Harika. Runtime'ı 84 milisaniyede ve tüm C# submission'larından %99'undan başarılı bir, daha hızlı çalışacak şekilde bir submission olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki aslında en temel mantığımız, buradaki kısımda en temel mantığımız string'in önce başından sonuna doğru giderek ne zaman bir validliğini bozan bir kapalı parantez gördüğümde o kapalı parantezi benim string builder'ın içerisine eklememem ve sondan başa doğru giderek de olası bir fazla açılmış parantezleri de temizleyerek string'imi tamamen valid bir hale getiriyorum burada. Peki arkadaşlar, benim bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.